Arkadaşlar bugün size güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Patlıcandan güzel bir tarifimiz daha olsun. Patlıcanlarımızı soyduk. Parmak dilimi yapacağız. Şöyle bir tanesini bir gösterelim. Patlıcanları şöyle uç tarafına bastırın. Yumuşaksa o patlıcan çekirdeksiz olur. Hemen şöyle bir göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Patlıcanlarımız hazır. Hemen kapya biberlerini de hazırlıyoruz. Elinizde hangi biber varsa onu kullanabilirsiniz. Patlıcanları hazırladık. Burada da şöyle sayayım. on diş sarımsak var. Hemen iki dişini şuraya alayım. Geri kalanının üzerine çiğden atacağız. Bir tane de büyük boy soğanımız var. Yemeklerimizde soğanı ne kadar e, çok kullanırsak yemeklerimiz o kadar lezzetli olur. Soğanımız da hazır. Tabandan soğana lezzet versin diye bir sarımsak katıyoruz. Asıl lezzet sarımsağını en sonunda katacağız. Burada üç tane de soyulmuş domatesimiz var. Ee, eğer siz isterseniz domatesi rendeleyebilirsiniz. E, domatesi mutlaka soyun, yemeğin üzerine yapışıp kabukları yemeği bozmasın. Domatesi ne kadar ince doğrarsanız o kadar iyi olur. Arkadaşlar yemeğimiz ortalama beş kişilik olacak. Ee, burada da dört yüz gram kuzu kol var. Ee, şöyle söyleyeyim, kuzuyu ocağa attığın gibi on beş dakikada pişmesi lazım. Piyasadaki kuzuların yaşı büyük olduğundan dolayı, daha doğrusu kuzu olmadığından dolayı et kadar geç pişiyor. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. Az bir yağ ilave ediyoruz. Yarım fincanın yarısı kadar yağ ilave ettik. Daha sonra kuzunun verdiği yağa bakacağız. Yağ oranına göre yağ ilave edeceğiz. Yağımız ısınmaya başladı. Çok fazla ısıtmayacağız. Hemen kuzusunu ilave ediyoruz. Arkadaşlar bu kuzu ön kol olduğundan dolayı geç pişer. Daha önce de söylemiştim. Ee, bunu ona göre pişireceğiz. Eti sulandıracağız. Daha sonra suyunu çektireceğiz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Bir kapak kapatıyoruz. Orta ateşte eti bir sulandıralım. E, o arada da ne yapacağız? E, patlıcanını kızartacağız. Yağımızın ısındığını kontrol edeceğiz. Şöyle bir parça patlıcan atacağız. Dibine inecek, yüzüne çıkacak. Çok fazla e, sıcak yağı atmayacağız. Çok fazla sıcak yağı atarsak yüzü yanar, içi çiğ kalır. E, biberleri de kızartacağız arkadaşlar. Tencerenin içinde daha lezzetli olsun diye. Çiğ biber kokusu, patlıcan kokusu olmayacak.
Arkadaşlar patlıcanlarımız kızardı. Altın sarısı rengine döndü. Hemen patlıcanları çıkartıyoruz. Biberlerimizi atıyoruz. Biberleri attığım gibi hemen şöyle bakın kızardı. Çok fazla da kızartmayacağız. E, biberleri attığınızda dikkat edin. E, sulu olduğundan dolayı patlama yapar. Biber attığınız gibi kapak kapatırsınız. Sağa sola yağın sıçramasını önlersiniz. Biberleri çok fazla kızartmıyoruz. Biberleri, patlıcanları kızarttık. Sıra geldi etini pişirmeye, sosunu hazırlamaya. Şöyle etimizi bir gösterelim. Etimiz sulandı, suyunu çekmeye başladı. Ocağımın altını orta ateşin de altına aldım ki suyu birden çekmesin. E, kuzu ön kol olduğundan dolayı yavaş yavaş pişsin diye. Kuzu etimiz sulandı, suyunu çekti. Şöyle bakın arkadaşlar. Tam bu aşamada soğanını atıyoruz. Ocağımız orta ateşin altında. Tekrar kapak kapatıyoruz. Ara ara soğanlar içinde pişene kadar karıştıracağız. Soğanlarımız kavruldu. Kısık ateşte pişirdiğim için hem e, kuzu etimiz lokum gibi oldu, hem de tekrar bir daha yağ ilave etmemize gerek kalmadan soğanlarımızı da pişirmiş olduk. Yemeği pişirirken acele etmeyeceğiz. Bir yemek kaşığı domates salçası katıyoruz. Domates salçasını iyice karıştırdık. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama bir buçuk iki dakikada domates salçasıyla etlerimizi kavuracağız. Salçanın çiğ kokusu bir gidecek. Salçamızı da kavurduk. Tavan dibine yapışmaya başladı. Domatesleri ilave ediyoruz. Ocağımızı orta ateşin biraz üstüne alıyoruz. Ocağımı en yüksek dereceye getirdim. İçine bir bardak soğuk su boşaltıyorum. Soğuk su hem yemeğin ısısını alacak. Zaten yemeğimiz pişmiş olduğu için bir sıkıntı olmayacak. Hem de salçanın renginin daha iyi çıkmasını sağlayacak. Bir karıştırıyoruz. Bundan sonra isterseniz sıcak su verebilirsiniz. İkinci bardak suyu da ilave ediyoruz.
Bunun bir kaynamasını bekliyoruz. Sosumuz kaynadı. Şöyle bir karıştırıyoruz. Ocağımızın altını kısıyoruz. Şöyle üç dört dakikada kısık ateşte kaynatmaya devam edeceğiz. üç dört dakika geçti, hemen malzemelerini katıyoruz. Lezzet sarımsağını katıyoruz. Arkadaşlar tuzunu kendiniz ayarlayın. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da kimyon atıyor. Kapağı tekrar kapatıyorum. Ocağımı orta ateşe alıyorum. Tam beş dakika orta ateşte bütün sebzelerle beraber kaynatacağız. Arkadaşlar beş dakika dedim. Şöyle bakıyorum saate. Tam yedi dakika olmuş. Yemeğimiz hazır. Yemeğimizin altını kapatıyorum. Sayfamda iki bin üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yaparız.